Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu'nun BONE'u son listeyle ilgi kazandı. Bone ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki bone haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun, bone haberleri için bizimle kalın. Ayrıca bone token almak istiyorsanız açıklama kısmındaki linke tıklayarak, kredi kartı veya banka kartı ile yüzde on komisyon indirimli bone token alabilirsiniz. Bone ShibaSwap, bone, taşınma sonucunda daha fazla maruz kalabilir. Shiba Inu yönetişim tokeni Bone ShibaSwap, bone, saklama dışı bir kripto borsası olan StealthEX'in Shibarium Gas tokeninin artık mobil uygulamasında mevcut olduğunu duyurmasıyla daha fazla görünürlük kazanacak. StealthEX bir tweet ile Shiba Inu ekosistem yönetişim tokeninin mobil uygulamasında listelendiğini duyurdu. Bu hamle, Shiba Inu topluluğunun BONE'u doğrudan telefonları aracılığıyla alıp değiştirebilmesini sağlayacak. StealthEX, zincirler arası değişim için bin dört yüz kripto varlığı sunuyor. Bu yazının yazıldığı sırada bone, genel kripto pazarındaki düşüşlere paralel olarak son yirmi dört saatte yüzde bir virgül otuz sekiz düşüşle sıfır virgül altı yüz yirmi iki dolara geriledi. Shiba Inu'nun S H I B'i son yirmi dört saatte yüzde dört virgül yirmi dört düşüşle sıfır virgül sıfır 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 sekiz bin beş yüz doksan dokuz dolara geriledi. Hafta boyunca Shiba Inu ekibi, Shiba Inu'nun Katman iki protokolü Shibarium'un Atomic Wallet platformuna entegrasyonunu kutladı. Atomic Wallet, hafta içinde beş milyon kullanıcısı için Shibarium'u eklediğini duyurdu. Shiba Inu ekosistem tokenleri S H I B, bone ve leash de platformda destekleniyor. Kripto ödeme işlemcisi CoinGate, S H I B'in platformuna gelişinin ikinci yıl dönümünü kutluyor. S H I B'in, platformunda dünyanın her yerindeki tüccarların S H I B'i kabul etmesine olanak tanıyan on beşinci en popüler ödeme yöntemi olduğu bildirildi. CoinGate ayrıca Shibarmy olarak bilinen Shiba Inu topluluğunun gücünü ve bağlılığını da övüyor. Shibarium, toplam işlemlerde kademeli olarak dört milyona yaklaşıyor. Shibariumscan'e göre Shibarium'un toplam işlem sayısı üç milyon dokuz yüz altmış altı bin beş yüz on beş E, cüzdan adresleri ise bir milyon iki yüz altmış altı bin yüz dört E ulaştı. Shibarium Layer ikideki toplam blok sayısı bir milyon altı yüz doksan sekiz bin dört yüz seksen yediye ulaştı ve ortalama blok süresi beş virgül sıfır saniye oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bone haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgi amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.